Aday olduğumda da şunu demiştim, yani ben herkesin adayıyım. Bütün siyasi partilerin <laughs> adayıyım. Amacımız benim doğduğum, doyduğum, nefes aldığım topraklara ve yaklaşık 36-37 yıllık bürokrasi deneyimi, sosyal hayat deneyimimizi, siyaset deneyimimizi de kendi memleketimize paylaşalım. Bunu yaparken de beraber çalışma kültürü ve ortak akıl. Bunu temin ve tesis ettiğin zaman yapılmayacak diye bir şey yok. Başarının sırrı aslında şudur. Beraber çalışma kültürünüz olacak ve ortak akla ihtiyacınız olacak. İstişare kültürüne ihtiyacınız olacak. İstişare sünnet, zaten bizim inancımız gereği. Özellikle belediye başkanı seçildiği zaman, yerel yönetici olduğun zaman herkesin belediye başkanısınız. Konu Çamlıdere ise Çamlıdere'ye hükümetimizin de görev yetki ve sorumlulukları var. Büyükşehir Belediye'mizin de görev yetki ve sorumlulukları var. İlçe belediyesinde ben benim sen sensin denildiği zaman hiçbir şey yapamazsınız. Ama beraber, biz beraberiz. Herkesin görevi bu millete devletin imkanlarını millete sunmak bizim görevimiz dediğim zaman çözemeyeceğimiz bir şey yok. Zaten siyaset kurumunun da, bürokrasinin de, üst yöneticilerin de tamamının işi ve görevi devletin imkanlarını milletle buluşturmak. Ortak akıl ve beraber çalışma kültürünüz olduğu zaman üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir şey yok. İlçemizin gelişimi, değişim ve Büyük Çamlıdere'yi kurmak için gereken ne varsa ben onun hepsini yapacağım.